Şimdi kaçma planı yapmam için arkadaşımı aramam lazım. Alo.
Gidelim. Alo.
Arkadaşım, ben planı yaptım. Şimdi Beyza'nın evinde buluşuyoruz ve kaçma planını uygulamak için konuşuyoruz. Tamam mı? Geliyorum ben.
Tamam. Tamam, ben şimdi çıkıyorum hemen.
Tamam, haydi çabuk.
Tamam. Hemen geliyorum. Hemen arkadaşımın evine gitmeliyim.
Evet.
Ay bu oyunlar da çok sıkıcıymış. Hemen şöyle kapıyı aç.
Hı. Arkadaşım şimdi hemen.
Hemen bir plan oluşturmamız lazım. Gel, otur otur çabuk.
Evet, çabuk otur çabuk.
Hadi. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz çocuklar?
Ne yapayım?
Arkadaşlar.
Evet.
Gidiyoruz. Valizleriniz hazır mı?
Hazır.
Benim hazır. Benim evde bekliyor.
Tamam. Biriniz bomba aldı mı?
Ben aldım aldım.
Tamam. Şimdi gidiyoruz, bir bankayı soyuyoruz. Ve polislere yakalanmadan pasaport kimliğinizi de çıkartın.
Tamam.
Ondan sonra gidiyoruz havaalanından ilk uçakla hemen kaçıyoruz. Tamam mı?
Tamam. Bunu yarın mı yapacağız?
Haydi bakalım. Bilmiyorum ki ne zaman yapalım.
Bunu yarın yapalım bence.
Bence de yarın yapalım.
Evet.
Gelin bir şöyle bir keşif yapalım mı ilk önce?
Olur.
Hadi gelin inelim aşağı bir.
Ne keşfi?
Gel aç kapıyı. İlk önce bir keşif yapacağız. Olmaz öyle.
Evet, ilk önce keşif yapmamız lazım.
Gelin. Gelin buraya. Gel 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 gel. Kapını kitle.
Aha, ben kapımı kilitlememişim.
Beyza kapını kitle.
Kilitledim.
Gel.
Arabamı çıkartmama gerek var mı?
Çıkart çıkart. Çıkart arabanı. Tamam. Şimdi bankanın oraya git. Oralarda bir dönelim, bir keşif yapalım. Ne var ne yok. Hani güvenli mi değil mi?
Evet, ne var ne yok. Yani.
Ondan sonra sabaha hazırlık.
Evet. Valizlerimiz hazır değil mi?
Hazır hazır.
Şimdi ben e, bankaya gidip yarın soracağım. Ben seni arayacağım. Sonra şey olacak. Kaçacağız. Pasaportları da çıkartırım ben.
Banka bura değil mi?
Evet.
Banka bura.
Burası banka.
Beyza yukarı yokuşa doğru çık, bir daha dolanalım bir yukarıdan doğru bir bakalım bir ne var ne yok.
Evet.
Etrafı güvenli mi değil mi? Dön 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 dön.
Aslında burada binalar var ama.
Yok yok, bak buralarda ev yok ya, daha güvenli bence. Doğru değil mi?
Doğru doğru.
Biraz daha git. Git bakalım, bir daha bakalım.
Polisin yanında, polise yakın olmasaydı hemen yapardık da polise yakın.
Evet. Tamam Beyza'cığım, şimdi eve gidelim artık. Biraz dinlenelim. Ondan sonra kaçış planını uygularız.
Tamam.
Tamam.
Bir yerler patlatılıyor yine.
Arabayı da çok uzun seçmişsin Beyza. Yalnız tam mafya arabası ha.
Evet ya.
Tam mafya arabası seçmişsin.
İnşallah şüphelenmeyiz böyle.
Arabanın rengini boyatırım ben şimdi.
Yalnız benim buraya biri gelmiş gibi sanki. Aa, benim burayı patlatıyorlar.
Bakalım. Sen kapını kilitlememiş miydin?
Yardıma gelir misiniz?
Tamam geliyoruz.
Yok, kilitledim ben.
Sen kasan nerede, yukarıda mı?
Yukarıda herhalde.
Kasanı patlatmasana. Aa, kasanı patlatmışlar.
Tüh.
Paranı al, paranı oradan.
Kapını kilitle.
Dur.
Evet, kapını kilitlemeni unutma.
Kilitledim.
Oo, senin evin de güzelmiş ha.
Benim evimin gizli yeri çok müthiş.
Hı. Bu kim ya? Burada biri var.
Hani?
Evet, burada birisi var. Baba onu da anla çabuk.
Anlayamadım.
Arkadaşım ya.
Anlayamadım.
Aman neyse boş ver. Aman. Zaten şimdi hemen ben evime gidiyorum. Ben hazırlık yapacağım. Bu da kendi kendine çıkar artık. Kapını aç baba. Kapını aç arkadaşım da çıksın.
Ne oldu?
Ne oldu şimdi? Kapını aç. Hadi artık biz de evlerimize gidelim artık.
Ya sen benim öyle evime girer misin izinsiz? Ya ne oldu?
Hadi artık biz de hemen gidelim de bir valizimize bir son kez bakalım.
Evet.
Bir her şeyimizi almamız lazım.
Evet hadi.
Evi falan bir hemen bir kontrol edelim şöyle de.
Ben şuraya uzanayım biraz yatayım ya. Hah.
Saat daha iki ya.
Evet.
Ay benim valizim neredeydi ki acaba ya?
Birazcık bilgisayar oynayayım sabaha kadar.
Ben şu garaja bir bakayım ya. Aa şey gitmiş benim.
Aha.
Benim atım vardı burada ya.
Beyzacığım çok sessiz duruyorsun.
Evet.
Niye öyle duruyorsun?
Çünkü bir kapıma bir kapıma geldi.
Gelelim mi yardıma?
Gel.
He?
Gelin.
Hadi geliyoruz.
Aa, girmeye çalışıyor.
Geliyor musun Yunus?
Ben geliyorum geliyorum. Ay.
Nerede hani?
İlk.
Burada işte önünde.
Burada burada.
Orada mı? Hani?
Bak bak hopluyor.
Bu bu senin evine giren şey değil miydi arkadaşım? Adam. Sanki oydu değil mi?
Evet oydu.
O zaman bizim evimize de girer. Kasanı koru bence Beyza arkadaşım.
Dur bir dakika, girsin o içeriye.
Tamam, sıkıştırın burada. Arada sıkıştır. Tamam mı? Hallettin mi?
Tamam, hallettim.
Hah, tamam hadi.
Senin ışıklar niye kapalı arkadaşım ya?
Çünkü bilgisayar oynayacağım birazcık.
Elektrik parası çok geliyor değil mi kız?
Evet.
<laughs>
Birazcık bilgisayar oynayacağım, isterseniz gelin.
Ben hemen şimdi sabah oluyor. Sabah oluyor.
Yavaş yavaş hazırlıklarınızı yapın.
Evet.
Valiz.
Ben hemen ya ben daha valizimi şey yapmadım. Kontrol edecektim ben valizimi de.
Şuradan valizimi bakayım bir.
Ben perdelerimi kapattım.
Valizimizde neler varmış. Kimliklerinizi alın.
Vallahi ben kimlik mimlik almayacağım. Zaten kim soracak ki ya? Polis umurunda bile değil.
Valiz burada. Valiz tamam. Kimliğimiz burada.
Hı? Tamam ben şimdi valizimi alayım.
Yalnız biriniz bomba almayı unutmasın.
Tamam. Bankayı patlatacağız ya.
Evet.
Evet hemen bomba. Ben alayım bomba.
Evet sen al.
Gideyim ben patlatayım, sonra seni ararım ben arkadaşım.
Yok yok, beraber gideceğiz. Olmaz öyle.
Beraber mi gideceğiz?
Tabii canım.
Hemen ben
Tamam o zaman. Sa- sabah oldu mu?
Tek başına olmaz.
hemen
Hadi bence artık yavaş yavaş gidelim.
Hadi tam tam zamanı şu an. Hadi.
Dur ben perdeleri falan çekeyim. Ben perdelerimi çektim.
ışıkları açık bırak.
Ben ışıklarımı açık bıraktım vallahi ya.
Beyzacığım sessiz sessiz niye konuşuyorsun?
Hemen şöyle gidelim. Arabamı çıkartıyorum.
Hadi.
Hadi çabuk ol biraz.
Çıkın oradan, ezmeyeyim sizi.
Tamam hadi. Hadi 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 çabuk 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 çabuk, saat altı oldu hadi.
Hı. Hadi gidelim.
Sür bakayım.
Bir dakika.
Ben bombayı aldım.
Aldıysan tamam.
Hı.
Şimdi biriniz bankaya girerken yol tarif etmeniz lazım.
Ben gireceğim ben.
Çünkü hepimiz birbirimizi korumamız lazım.
Ben bir yol biliyorum.
Evet.
Gelin benimle. Şöyle. Bu araç burada dursun.
Arkadaşım nereden gidiyorsun? Niye öyle gidiyorsun? Normal düz yoldan gitsene.
Bu araç burada dursun. Bu araç burada dursun.
Tamam hadi.
Hadi koşun.
Nerede şey?
Niye çöpün içine park ettin arabayı?
Bir şey olmaz, koşun.
Şimdi buraya kadar yürüyeceğiz mi yani?
Koş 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 koş.
Ama keşke bir kıyafetimizi falan değiştirseydik ya.
Bir şey olmaz. Havuza atlayın.
Koşun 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 koşun.
Havuzdan değil. Ha doğru.
Babası.
Gel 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 gel.
Oradan mı gidiyoruz?
Evet ben geldim, bankanın önündeyim. Hadi bak anlayacaklar ama.
Tamam gel hadi. Gel. Gel arkadaşım. Beyza arkadaşım oradan gitti.
Hadi gidelim hadi.
Oradan gidecekmiş. Gel buraya gidelim. Biz buradan gidelim. Geliyor musun?
Ben girdim ki.
Geliyorum hadi hadi yürü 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 yürü.
Ben girdim, hadi gelin.
Tamam ben geliyorum.
Tamam geliyoruz.
Bomba bende.
Az kaldı.
Kart almayı da unutmayın.
Hayır ya biz gizli yerden girdik arkadaşım. Gel, ar- gel arkadaşım buradan gidiyoruz.
Neredesin hani Beyzacığım?
O yukarı çıkmış bile.
Biz gelmeden başlama.
Tamam.
Zaten bomba şeyde.
Gelin.
Bende. Şimdi patlatıyorum. Hazır mısınız?
Durun neredeyiz?
Bir dakika.
Ben neredeyim?
Gel buraya, buraya gel. Arkadaşım buraya gel.
Çık bu. Çık arkadaşım çık çık çık. Hah.
Gel.
Şimdi bombayı koyuyorum, patlatıyorum.
Tamam hadi. Haydi.
Biriniz alsın parayı.
Çabuk al. Hadi çabuk alın. Biriniz alsın.
Alın hadi.
Ben aldım.
Aldın mı hadi? Çabuk.
Hadi gidelim hadi hadi hadi.
Nereden çıkıyoruz? Aynı yerden mi?
Evet evet aynı yerden çıkalım. Havuzdan mı çıkalım bu sefer?
Yok.
Neredesiniz?
Atla. Hah gel.
Tamam hadi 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 hadi.
Beni takip et.
Hızlı hızlı hızlı.
Pasaportlarımızı çıkartmamız lazım.
Tamam çıkartırız hadi. Yürüyün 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 yürüyün. Evet hadi. Örttünüz mü?
Evet.
Hadi koş koş koş.
Pasaportlar hazır mı?
Hazır hazır kimlikler, pasaportlar, valizler.
Tamam hadi.
Telefonlarınızı düşürmeyin sakın.
Tamam. Valizimizi alalım hadi artık.
Hemen şöyle paramı.
Geliyor musunuz arkadaşlar?
Geliyoruz geliyoruz.
Valizlerinizi alın.
Arkadaşım nereye sen nereye gidiyorsun? Burada havaalanı.
Ben arabama bineceğim.
Havaalanı nerede?
Burada burada bak.
Hani? Ha şu kule var orada.
Aa, gel beni takip et.
Tamam. Haydi haydi çabuk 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 çabuk. Beyzacığım sen neredesin?
Ben arabamı almaya gittim.
Araba ne yapacaksın zaten? Gelin. Şu an bizim uçağımız. Bizim uçağımız Japonya'ya gidiyor.
Hadi o zaman hızlı olun.
Hadi biraz hızlı olun. Polisler bizim peşimize düşmeden.
Haydi çabuk.
Arkadaşım hadi çabuk gel.
Tamam o zaman arabayı burada park ettim artık.
Hadi gel.
Kim alırsa alsın.
Hadi Beyzacığım.
Hemen geliyorum.
Hah.
Gelin.
Hadi çabuk hadi hadi hadi.
Hadi artık uçağa binelim. Uçağımız kaçacak çünkü.
Hadi çabuk.
Gel arkadaşım gel gel buradan.
Nereden gidiyoruz?
Gel beni takip et.
Çabuk hemen uçağa binelim ya.
Yakalanacağız hadi.
Evet.
Ben bindim.
Ben de bindim.
Ha nereden bindiniz?
Bin o kapıya. Ha.
Bindik mi?
Evet evet bindik.
Evet, görev başarılı mı?
Evet, görev başarılı oldu. Uçağımız kalkıyor şu an. Yiyecek getireyim mi size?
Getir.
Dur ben, ben almıştım yiyecek.
Hı. Buradan alabilirsiniz. Hadi gelin.
Şöyle.
Durun, geliyoruz.
Uçağın inmesine daha bir saat var.
Şöyle.
Yol uzun yani.
Hı.
Nasıl alıyoruz bunu?
Tamam, ben aldım.
Üstüne basıp alabiliyorsun.
Ben aldım şu anda.
Hani ben alamadım. Hani?
Ben sadece kola içerim.
Ben alamadım ki.
Anlamadım mı?
Yok. Neyse oraya koy, arada yeriz ya. Otur. Zaten midem ekşi benim, şu an bir şey yiyemem.
Televizyonu da açayım ben.
Evet.
Aç. Hah, şuradan şöyle bakalım güzelce.
Ne olmuş? Hmm, ne olmuş ki yani ya?
Gidiyor muyuz şu an?
Evet gidiyoruz şu an, kalktı uçak. Yarım saat oldu kalkalı ya. Bir saate oraya varırız. Oo, burayı da mı açtın? Arkadaşım.
Bakayım şura neresi?
Nereye?
Orayı uçak süren.
Ha, kokpit.
Burayı
Evet, orayı otopilot, otopilot sürüyor şu anda.
Evet.
Otopilot da yani.
televizyonda kapatalım.
Burası neresi?
Bakalım.
Ha, mutfak mı bura? Ne yazıyor?
Evet, orası mutfak.
Bakalım.
Evet.
Burası da lavabo.
Bura mutfak.
Şurada camdan mı bakıyorsun?
Burası da
Şura lavabo. Evet.
uçağımızın inmesine az kaldı. Şu an oturur musunuz?
Ben birazcık...
Çünkü uçak inecek.
Evet, hadi oturun. Kemerlerinizi bağlayın.
Bir dakika, ben ellerimi yıkamaya gittim.
Bağlayın kemerlerinizi.
Evet, şu anda iniyoruz. Ve indik.
Hadi gidelim artık. Valiz,
Gidiyor mu?
Evet.
valizlerimizi de şuradan alalım.
Valizlerimizi aldık, hadi.
Hı.
Hadi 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 hadi.
Hadi artık çıkalım. Hah, ben çıktım.
Ben de çıktım.
Geldim.
Gelin hadi.
Evet. Görev başarılı.
Evet.
Aha, biri burada valizinden düşürmüş bak. Ya.
Aa evet ya.
Ben bir tane araba ayarlamıştım. Hadi ona binelim.
Şimdi hadi şuraya gelin yanıma.
Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
İyi günler. Hoşça kalın.
Seyrettiğiniz için teşekkürler.